Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere Baba dizisinden çok güzel bölümleriyle geldik. Evet arkadaşlar, Baba dizisinin çok güzel yeni fotoğraflarını sizler için bir araya getirdik. Umarım beğenirsiniz. İlhan ve Büşra çiftini beğenenler kanalımı izleyin, videolarımı izleyin. Bize yardımcı olup kanalıma abone olun. Evet arkadaşlar, İlhan ve Büşra'nı çok sevenler için gelsin bu videomuz. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olun.